Evet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber böyle zümrütten, ne bileyim elmastan falan e, rengarenk yaptığım ev gezeceğim. Tabii ki o L G B T'cilerin gökkuşağı değil bu. Bizim gökkuşağımız, Allah'ımızın yarattığı. Yoksa benim yani L K, L G B, L G B T'ci olarak algılamayın lütfen. Yani bu bizim Allah'ın yarattığı gökkuşağıymış. O zaman e, videomuza başlayalım. Evet, kapımızı açıyoruz. Bu arada şu anda ezan okuyor. Ezan okunuyor. Aziz Allah. Ha, bu arada ben bugün siyer sınavına girdim. Siyer ne demek diye e, sorarsanız, siyer yani peygamberimizin hayatıyla ilgili bir kitap. Böyle mesela peygamberimizin hayatını tüm incelikleriyle öğreten bir kitap. O kitabın sınavı oluyor her yıl. Peygamber Sevdalıları Derneği yapıyor bu yarışmayı. O yarışmayı ben de bugün takı aman takıldım diyorum. E, katıldım. Evet, bence siz de katılın diğer sene. Yani yeni haberdar oluyorsanız diğer sene siz de katılabilirsiniz. Bunu demek istedim. E, bugün Rehber T V'de de sonuçlar e, saat dörtte açıklanacak ama sonuçlar değil, cevap anahtarı yayınlanacak. Bende de kitapçığı var zaten. Oradan kontrol edeceğim. Bakalım kaç yanlış kaç doğru şey yapacak. Ben diğer videoda size onu da derim. Ama şey e, ödüller mesela ben atıyorum üçüncü oldum. O zaman bana ödülleri ama Mart'ta Nisan'da falan verecekler. Şimdi evimizi gezmeye başlayabiliriz. Burada bir tane yatağımız, craft table'ımız, haritacılık masamız var. Böyle haritalarımızı yapıyoruz. Belki zengin olur diye. Böyle burada okçuluk masamız var. Burada işte şey nalbant masamız var. Burada ocağımız var. Burada da boş bir sandığımız var. Burası güzel bir güzel bir kütüphane böyle. Çok müthiş. Burada şövalyeler yaptım bir sürü. Şövalyeye benzemeyen ama şövalye gibi görünen şeyler yaptım. Şimdi dışarıya şey yapalım. Diğer videoda otomatik kapı sistemi yapmıştım ama burada yapmadım. Ha, bu arada burada bir havuzumuz var. Şöyle uçalım bir. Size de yukarıdan göstereyim böyle. Çok güzel bir şey. Sınırsız su yaptım burada. Oradan havuzumuzu atlayabiliyoruz. Şimdi size havuz, havuzumuzu atlayalım. Evet, çok güzel bir havuzumuz var. Ee, bu havuzu yaparken şimdi size yüzerken de göstereyim kendimi. Şöyle yapıyoruz. Bakın çok güzel de yüzüyorum yani. Böyle de ay şöyle.
Şöyle yüzüyoruz. Çok güzel yüzüyorum bence yani. Bayağı bir güzel yüzüm oldu. Şu, şu anda gün batıyor, üşüyebilirim. O yüzden artık havuzdan çıkalım bakalım. Şöyle çıkalım. Bu arada o yarışma kitabını alıyorsunuz. Orada size diyorlar işte şuradan kitabı alabilirsiniz diye. Sonra da oradan kitabı alıyorsunuz. O siyer yarışması vardı ya, onun kitabını diyorum. Ha, işte oradan kitabı alıyorsunuz. Bir, birkaç kere okuyorsunuz. Sonra işte Şubat ayında sınavı oluyor zaten onun. Bir de Peygamber Sevdalılarının kendi şeyinde, adresinde yani e, internet hesabı diyelim buna. Orada da işte ge- şey geçen yılların sınav sorularını diyor. Mesela e, iki bin yirmi üçün sınav sorularını falan. Ben diğer yılların bütün sınav sorularını çözdüm orada. O yüzden yani şey bugün sınava girdiğimde daha çok başarılı oldum. Çünkü oradaki e, sorulardan da birazcık şey olmuş olabilir. Ama aynı sorular çıkmıyor tabii ki. Sadece teşvik etmek için yayınlıyorlar o sorular işte. Onları da yapın diye. Evet, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.